Arkadaşlar hepiniz 90'a Giden Yol YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar ben Lütfullah. Beden eğitimi 4. sınıf öğrencisiyim. Yozgat Bozok Üniversitesi'nde okuyorum. Spor Bilimleri Fakültesi'nde son sene. Arkadaşlar geçen videomda sizinle birlikte plase şut nasıl çekilir, falsolu şut nasıl çekilir, onun üzerine konuşmuştuk. Onunla ilgili sizinle antrenman paylaştım, teknikleri paylaştım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomdan da sizinle birlikte sert şut nasıl çekilir? Hani topa ne kadar sert vurursak arkadaşlar o kadar etkili şutlar çıkartırız. İsabetli ve sert. O yüzden arkadaşlar sizinle birlikte sert şut nasıl çekilir? Özellikle hani zayıflar için arkadaşlar. Mesela ben de çok yani tam kaslı bir bacağım var ama normal oyunculardan bir tık zayıfım arkadaşlar. Arkadaşlar zayıf olmanız sizin sert şut çekemeyeceğiniz anlamına gelmez. Tabii ki kaslı bacak iyidir. Ama arkadaşlar hani zayıflık topu ayağınızı olabildiğinizde savurabilme özelliği katar size. Hani çok kaslı oyuncular arkadaşlar topu bizim gibi savuramazlar. Hani bizim gibi bacak savuramazlar arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar zayıf olmanızı sert şut çekememenize bağlamayın. Onunla alakası yok. Sadece tekniği bilmiyorsunuz. Arkadaşlar bugün sizinle bunun üzerine tekniği anlatacağım size. Bunun için üzerine örnek şutlar göstereceğim. Topa nasıl vurmalıyız, nasıl gelmeliyiz, nerede durmalıyız, ayağımızın neresiyle vurmalıyız gibi. Arkadaşlar hazırsanız 90'a giden yol başlıyor. Arkadaşlar öncelikle topumuza ayağımızın neresiyle vurmalıyız? Onu size açıklayayım arkadaşlar. Arkadaşlar geçen antrenmanda size söylemiştim. Plase şut çekeceğimiz zaman ayağımızın içiyle vuracağız dedim arkadaşlar. Hani iç kısmıyla plase şut atacağız demiştim. Arkadaşlar sert şutta tam şu iplik kısmıyla, şu tam ipliğin üzeriyle arkadaşlar orayla vurmamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar bu ipliğin olduğu yerde bir kemik var arkadaşlar. Yani ayağımızdaki kemik var. Orası da sert. Hani orayı isabet ettirirseniz arkadaşlar top çok sert gider. O yüzden ayakkabımızın, kramponumuzun tam bu iplik kısmıyla, tam bu üst kısmıyla şutumuzu atacağız. Peki arkadaşlar topun neresine vurmalıyız? Arkadaşlar topumuzun hani şu sert şut çekeceğimiz zaman şunu 5 numarayı orta olarak alın. Tam altına falan değil. 5 numara orta. Arkadaşlar ortaya vurmak en iyisidir. Hani bir tık altına vurduğunuz zaman top kalkar. Arkadaşlar dibine vurursanız da top tomere doğru, arka tarafa doğru gider. Hatta kaleyi de geçer, arkaya kadar gider. Arkadaşlar dibine vurursanız top kalkar. Yani bu basit bir futbol kuralıdır. Arkadaşlar o yüzden olabildiğince ortaya, hani belki bir parmak kadar altına vurabiliriz. Ama biz olabildiğince ortaya vuralım. Hem daha sert gider hem de daha düz gider arkadaşlar. Etkili şutlarımızı o şekilde çıkartırız. Peki arkadaşlar topa duruşumuz nasıl olmalı? Hani topa nasıl gelmeliyiz? Destek ayağımız nerede olmalı? Onları göstereyim.
Arkadaşlar bunu topumuzu aldık. Topumuz burada. Arkadaşlar topu geliş açımız topa çok uzaklaşmadan hani bir tık çaprazında arkadaşlar şut çekeceğimiz ayağımızı topumuzun yanına koyduk. Hani tam böyle dikine değil de bir tık çaprazına koyduk. Arkadaşlar buradan 3 4 adım sayın. Şut çekeceğiniz ayağınız önde arkadaşlar. Duruşunuz bu. Arkadaşlar topa geldiğiniz zaman destek ayağınız arkadaşlar topla aranızda böyle bir karış kadar, hani destek ayağınız bir karış kadar mesafe olsun. Çok fazla değil. Hani destek ayağınız ne kadar yakınsa o kadar sert şut çekersiniz. Ama çok da yaklaştırmayın, hani dengeniz bozulabilir. Arkadaşlar bir karış kadar ayağınızın yanında destek ayağınız şut çekerken dursun yeter. Arkadaşlar peki ayağımız nasıl durmalı? Arkadaşlar topu çekeceğimiz zaman, şutumuzu çekeceğimiz zaman arkadaşlar destek ayağımız tamam. Arkadaşlar şut, yani mesela bunu bu tarafa yapıyoruz ya arkadaşlar, destek ayağımız kaleyi göstersin. Destek ayağımızın kaleyi göstermesi lazım. Diğer ayağımız da zaten ona göre ivme alır. Bir de arkadaşlar şutu çekerken hani sert şut çekeceğimiz zaman en önemli unsurlardan bir tanesi arkadaşlar hani topu bileğimizi kırarak değil. Hani bileğimizle değil arkadaşlar, hani alt baldırlar, üst baldır, kalça ve sırtımızı çalıştırarak hani bütün hani kas sistemimizi nerede çalıştırarak sert şutlar atıyoruz arkadaşlar. Hani bu şekilde çekmek daha sert ve etkili şutları atmamızı sağlar. Hani neden arkadaşlar? Bütün kaslarımız kasılıyor. O şekilde. Diğer şekilde arkadaşlar hani sadece bileğimizle vurduğumuz zaman sadece bilek gücünle vurmuş olursun. Örnek vereyim. Mesela arkadaşlar bileğini kırarak vurduğun zaman top hani fazla etkili gitmez. Hani gider ama yine fazla istediğimiz gibi etkili gitmez arkadaşlar. Ama arkadaşlar şimdi örneklerde, örnek şutlarda göreceksiniz. Hani kaslarınızdan güç alırsanız, kalçanızdan, üst baldırınızdan, alt baldırınızdan ve sırtınızdan güç alırsanız çok daha sert ve düzgün şutlar çekersiniz. Arkadaşlar 90'a giden yolda örnek şutlarımıza geçiyoruz. Keyifli seyirler.